Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir yeni video ile daha sizlerleyim. Arkadaşlar videomuzun ilk on saniyesindeki uyarı metnini okumuş ve kabul etmiş. Ekstradan kanalımızın hakkında kısmında yazan aydınlatma metnini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyorum. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kısa bir süre içerisinde iki yüz abonenin üzerine çıktık. Bu gerçekten güzel bir başarı oldu benim için. Umarım siz de bizimle beraber kazanıyorsunuzdur. Umarım güzel şeyler yaşıyorsunuzdur. Arkadaşlar şişe camla videomuza başlıyorum. Bu videomuzda şişe cam, arçelik ve petkim olacak. Ee, diğer altı tane daha video gelecek. Onlarda da Hektaş, Tekfen, Türk Hava Yolları, Egean, E K G O, Kar Kardemir, Aselsan, Bimaş, Tüpraş, Türk Telekom, Turkcell, Ereğli, Sahol, Koçol, Zoren, Trabzonspor, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin hisseleri gelecek. Arkadaşlar şişe camla yolumuza başlayalım. Arkadaşlar şişe cam benim dediğim birebir yapmaya başladı. Kendisine yeni bir trend kanalı oluşturuyor. Benim düşüncem <clears throat> özür dilerim bu yönde. Yani üç gündür yaptığı hareketleri göz önüne alarak yaparsak, <clears throat> dört gündür yaptığı hareketleri özellikle göz önüne alırsak kendisine yeni bir yükseliş trendi oluşturmaya başladı ve sürekli desteğine çarpıp geri dönüyor. Yukarıda artık hani e, her seferinde bir tık daha şey, şunu bir tık daha aşağı aldığımızda şöyle baktığımızda her seferinde desteğine çarpıp geri dönüyor arkadaşlar. Bizim desteğimiz normalde yedi otuz birdi. Ee, bugün yedi otuz ikiyi test etti. E, pardon yedi otuz bire kadar test etti. Burada bakın gün içerisinde yine aşağıdaki desteğimiz olan yedi yirmi yediye çarptı. yedi otuz beşte aldı solu. Yani sürekli çarpıp çarpıp geri gidiyor. Bakalım ilerleyen zamanlar ne olacak? Yani gene aşağıda yedi otuz üçler falan bekleniyor. Yukarıda e, eğer kendisini yukarı doğru atabilirse bu seferki fiyatlandırması yedi kırk yedilere, onun da üzerine atarsa yedi kırk sekiz ve yedi buçuklar hayal değil e, şey için, şişe cam için. Arkadaşlar yukarı gidemiyorum ya. Yukarı gidebilsem az daha bir hedef göstereceğim. Ama hala benim güncel hedef fiyatım sekiz lira. Özellikle e, şişe cam için. Güncellemek istemiyorum şu anda, yani güncel olarak kendisine yeni bir yükseliş trendi oluşturmaya başladı. Bu trendin devamlılığında da yani e, yedi otuz beşler, yedi otuzlar, yedi otuz üçler, yedi otuz dörtler, yedi otuz beşler takip edilecek. Ondan sonra yukarıda da yedi kırk yediler, yedi kırk sekizler mevcut. Benim kendi hedef fiyatım, tekrardan söylüyorum, sekiz lira arkadaşlar. sekiz liraya gelmeden ben bu senetteki hisselerimi boşaltmıyorum. Hedef fiyatıma ulaşırsa da hep beraber kazanmış oluruz. Bunlar yatırım tavsiyesi değil zaten. Sadece öneri.
Arkadaşlar sizlere şöyle demiştim. <clears throat> Eğer otuz doksan üzerine atarsa bu senet hiç yorulmadan takır takır yukarı çıkacak demiştim. Hatırladınız mı bilmiyorum. Aslında var ya, montaj yapmadan atıyorum ben videoları. Montaj yaparak atıyor olsaydım hemen şey yapardım size. Ee, hemen o videoya geçerdim, o sahneyi gösterirdim. Arkadaşlar dedim ki Arçelik hakkında soluksuz gidecek yoluna. Gerçekten de bugün baya böyle soluk almadan gitti diyebiliriz. Şöyle otuz doksan bandı üzerine atarsa söylemiştim buna. Kapanışını dün evet otuz doksan bandı üzerinde yaptı. otuz bir sıfır altı yaptı. Sonrasında soluk almadan kendisini otuz iki liralara yakın bir noktalara, hatta otuz ikiye kadar attı. Bu çok mükemmel bir hareketti Arçelik için. Ben zaten size söylediğim hedef fiyatıma daha varmadık. Hedef fiyatı benim Arçelik'teki tekrardan hani güncel olarak bakmak gerekirse e, hatta otuz iki sıfır ikiye kadar attı Arçelik kendisini. Benim hala hedef fiyatım otuz dört lira Arçelik için arkadaşlar. Arçelik en kısa süreçte bu noktaları da görülme ihtimali var. Şöyle baktığımızda yukarıda bizi bekleyen otuz üç doksanlar var. otuz iki doksanlar mı? otuz üç doksan mı? Şöyle bakalım. Evet, otuz iki doksan arkadaşlar. otuz iki doksanlar var. otuz üç doksanlar var. otuz dört doksanlar var. otuz dört lira net hedef fiyatım Arçelik için. Bakalım otuz dört liraları görebileceğiz mi? Bu da kısa bir süre içerisinde olacağını düşünüyorum ama sonrasında sert bir düşüş yaşar mı onu bilmiyorum. Arkadaşlar Petkim neler yaptı? Petkim aslında bir tık bugün kötü bir kapanış yaptı. Bir yönden birazcık iyi bir kapanış yaptı arkadaşlar. Artı kapattı. Evet, güzel. Artı yüzde ikiye yakın yaptı ya galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Tam net göremiyorum ama. Ee, aslında görebilirim de. Şöyle baktığımızda artı sıfır otuz sekiz diyor. sıfır elli yedi yok. Artı ikiye yakın yaptı ya. Her neyse. Arkadaşlar Petkim bunun üzerine bugün birçok kez attı. Yani buradaki beş yirmi dokuz üzerine birçok kez attı. beş yirmi dokuz veya beş yirmi sekiz üzeri kapanış yapsaydı gerçekten Petkim güzeldi. Karanlığa da zaten beş yirmi sekiz girdi Petkim. Ama beklenilen şey olmadı. Satış yedi karanlık odada. beş yirmi beşe kadar düşüş yaşadı. Ama hala bir problem yok Petkim'de arkadaşlar. beş on beşin altına sarkmadığı sürece beş liralar gelmez. Öncelikle beş on beş bandının altına bir sarkmaların olması lazım ki gün içerisinde beş on yedilere kadar test ediyorlar. beş on sekizlere kadar test ediyorlar. Hani alıştık mı diyelim artık buna. Ee, bünye alıştı gibi beş on sekize kadar test ediyor. beş on sekizden zıplama yapıyor. Bakalım yarın takip edeceğimiz bant beş yirmi dokuz ve beş on beş bantları. Bu bantların altına veya üstüne sarkmalarla daha güzel fiyatlandırmalarla karşı karşıya kalacağız Petkim için. Özellikle mesela şöyle baktığımızda beş kırklar, beş elliler hayal değil. E, Petkim için de hedef fiyatım arkadaşlar beş doksan.
Ee, beş doksan olur mu? O tartışılır tabi ama e, beş doksan hedef fiyatım var. Ama ilk hedef fiyatımı sorarsanız beş kırk. İlk hedef fiyatım beş kırk. beş kırkın üzerinde de beş doksan hedef fiyatım var. İki tane hedef fiyat yazıyorum buraya Petkim için. Ee, bunları da not alıyorum. Ee, bunu da söylemişti deriz artık ilerleyen zamanlarda. Ama ben öncesinde böyle, e, satımların birazcık sert geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Yani hmm, Petkim'de evet beş kırklar gelebilir. Ancak şöyle bir problem de var arkadaşlar. Yani şu an Cem Okullu çıkıp çıkmadığını bilmiyorum ama Cem Okullu'nun çıkması gibi bir durum var. Cem Okullu çıkması gibi bir hareket söz konusu olursa soluğu tabii şu bantlarda da alma ihtimalimiz var. Ama Cem Okullu çıkmazsa bakın bu sen, bunun boyu kadar yükseldiğini varsayarsak, evet şöyle baktığımızda ya en kötü şuradan bakalım. beş altmış beşe kadar yolumuz var arkadaşlar. beş altmış beşi gösteriyor burada, bunun boyu kadar gideceğini varsayarsak. Yani beş altmış beşlere kadar yolumuz var. Ben ilk hedef beş kırk, ikinci hedefim beş doksan olarak söyledim. beş doksanda soluğu alma ihtimalimiz daha yüksek, e, diye düşünüyorum. Ama şu anlık ilk hedefim beş kırk. beş kırk geldikten sonrasında tekrardan yorumlarımızı yaparız Petkim için. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda Hektaş, Tekfen ve T H Y O'da Türk Hava Yolları'nda <laughs> görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol kazançlı haftalar diliyorum.